Bulunmayacak gitmiştir. Bulunmayacak gitmiştir. Ama hepsi helaldi bize.
Gelinin gözü yaşlı, damat gergin. Çünkü en mutlu günlerinde hırsız şoku yaşadılar. Adana'da gelin arabası soyuldu. Düğün hazırlığındaki yeni evli çift Selman ve Seda Demiryürek fotoğraf çektirmek için arabalarından ayrılmıştı. 10 bin lira değerindeki altın takıları araçta kaldı. Gelin takılarıyla da fotoğraf çektirmek isteyince damat takıları almaya araca geri döndü. Camın kırılıp takıların çalındığını işte o sırada fark etti. Polis çağrıldı, inceleme yapıldı. Görgü tanıklarının verdiği eşkalden yola çıkılarak aramalara başlandı. Soygunu 3 kişinin gerçekleştirdiği öğrenildi, biri gözaltına alındı. Zanlının emniyetteki sorgusunda suçlamaları kabul etmediği öğrenildi. Diğer iki zanlının yakalanması için çalışmalar sürüyor. Genç çift ise düğüne polis merkezinde ifade verdikten sonra gidebildi.